Merhaba arkadaşlar, Haydar Skywars bölümüne de hoş geldiniz. Ben Haydar. Skywars serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunu da hatırlarsanız diye bir şey olmaz. Dört.
Tek at.
Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şöyle şöyle, şöyle şöyle.
Abi lava alma.
Oh, şimdi.
Abi şuraya atlar mısın? Bir gıdım gitsen atlarsın. Bir tane koysan. Abi düşüyorsun.
Lan.
Abi oltalanmaz. Oltamaya. Lan.
Arkadaşlar adam ölmüyor. Aa, Tufiş geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya atlarsam epik olacak. Oba. Arkadaşlar atladım. Arkadaşlar düştük. Neyse bu videoyu yine de yükleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı